Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-i'rabu an kavaidil i'rabi. İbn Hişam el-Ensari'nin kitabı olan Kavaidül İrab, bu kitabı inşallah Allah'ın izniyle ders olarak okuyup yükleyeceğiz. El-İ'rabu kitabın asıl ismi şudur. El-İ'rabu yani el-izharu an kavaidil i'rab. Buradaki i'rab'dan lügat manasını tutalım. Yani izhar an kavaidil i'rab. Burada da el-i'rab nahu manası tutalım. Çünkü nahu ilminin bir diğer ismi de i'rab ilmidir. Yani nahu ilmi kaidelerinden onlar kaidelerini izhar eden, ortaya çıkaran kitap anlamında. İbn Hişam'ın asıl ismi nedir ondan bahsedelim. Ebu Muhammed onun künyesidir. Lakabı ise Cemalüddin'dir. İsmi ise Abdullah bin Yusuf bin Ahmed bin Abdullah bin Hişam el-Ensari. Kendisi Medine'deki o Hazreç kabilesine dayandığı için o yüzden Ensari'dir. O El-Mısri ve Mısırlıdır. Evet. Kitabına Besmele ile başlamış. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Kâle şeyhul imamul alimul amilu Cemalüddin bin Hişam. Kâle dedi ki Eşşeyh yani burada kasteden manası yani kesirul ilmi cidden, yani çok ilim sahibi anlamına geliyor. Lügat manasına ise yaşlı manasına geliyor. Fakat burada o manası kastedilmiyor. Burada ilmi çok olan kişi anlamında. <clears throat> O el-imamu ve kendisi aynı zamanda bir imamdır. İmam derken yani el-mukteda bihi fil ilmi vel ameli. Hem ilim hem de amel konusunda kendisine uyulan kişi. O el-alimu el-amilu. Hem alimdir hem de amildir. Yani ilmiyle, yani el-amilu bi ilmihi. İlmiyle amel eden kişi. Kimdir bu kişi? Cemalüddin bin Hişam. Cemalüddin onun lakabıdır. İsmi Abdullah. İşte burada zaten hepsini yazdık. Ebu Muhammed Cemalüddin Abdullah bin Yusuf bin Ahmed bin Abdullah bin Hişam.
Nefa'allahul müslimine. Nefa'allahu, Cenab-ı Allah fayda versin. El müslimine, Müslümanlara fayda versin. Müslümanları faydalandırsın. Bi bereketihi, yani bu İbn Hişam'ın bereketiyle Allah Teala Müslümanları faydalandırsın. Bu cümle-i mu'teridedir. Kale ile mekulul kavli arasında gelmiştir. Hâzihi fevaidu celiletun fi kavaidil i'rabi. Hâzihi <clears throat> yani bu risale, bu elimdeki bu hani kitap, yazmış olduğum, bu telif etmiş olduğum bu kitap fevaidu. Bu hâzihi, bu mukaddime kitaptan sonra yazılmış. Yani önce bu kitap telif edilmiş, sonra bu mukaddime yazılmış. Bunu da şuradan anlıyoruz. Çünkü kâle şeyhu diyor. Şeyh şöyle demiş. Demek ki o zaman bu öncesinden olduğu anlaşılıyor madiden. Hâzihi fevaidu. Bu risale fevaidu bazı faydalardır. Yani ilmi faydalardır. O celiletun normalde fevaid hani faydanın çoğuludur. Yani ister ilmi olsun ister mal olsun faydalandığın her şey denilir fayda. Fakat biz burada ilmi faydadan bahsediyoruz. Bunlar ilmi faydalardır. O celiletun yani azimetun, büyük faydalardır bunlar. Fi kavaidil i'rabi yani fi kavaidi ilmin nahvi. Nahvu ilmi hakkındaki, nahvu ilmindeki kurallar hakkında büyük faydalardır bunlar. Taktafi müteemmileha caddete savabi. Evet, bizim nüshada taktafi diyor. Taktafi yani manası tahtaru. Tahtaru yani seçiyor bu fevaidi, bu kitap, bu risale seçiyor. Tahtaru müteemmileha burada hasfu isal yapmış. Yani li müteemmiliha. Kendi müteemmil yani li naziri fiha. Bu risale bakanlar için, bunu teemmül eden, bu kitabı mutala edip bunu inceleyen kişiler için, onlar için tercih ediyor. Caddete savabi. Yani doğru yolu, yani tarika savabi, doğru yolu tercih ediyor. Yani bu kitabı okuyan kişiler burada doğru bilgiler elde edeceklerdir anlamında. Doğru bilgi neyse o bilgileri buraya yerleştirmişiz anlamında. Evet. Bazı nuskalarda yaktafi diyor. Yaktafi o zaman mansup değil merfu okunması gerekiyor. Yaktafi müteemmiluha. Yani yaktafi yani yesluku yani giriyor. Müteemmiluha bu kitabı teemmül eden, bu kitabı inceleyen kişi giriyor. Caddete savabi doğru yola girmiş oluyor. Doğru bilgiler elde etmiş oluyor anlamında.
Ve tutli'uhu yani yine o faal tutli'u faal hiyedir. Yani bu risale, yani o hazinin döndüğü artık o er-risale ve o fevaide döndürebilirsin. Ve tutli'uhu bu kitap, bu risale tutli'u vakıf ediyor. Yani bilgi sahibi yapıyor. Hu o müteemmil. Müteemmili bilgi sahibi yapıyor. Fi emedin kasirin, yani fi zemenin kasirin, kısa bir süre içerisinde, kısa bir zaman içerisinde onu vakıf yapıyor. Ala nüketin kesiratin minel ebvab. Yani bablardan birçok nükteler hakkında onu vakıf ediyor. Yani birçok nükteler hakkında onu bilgi sahibi yapıyor. Nüket nüktenin çoğuludur. Yani burada kasteden manası el maani dakika, yani o ince manalar. O ince manaları elde ediyor kısa bir süre içerisinde. Yani bu kitap hacmi küçük olduğu için bu kitabı okuyan bir kişi kısa bir süre içerisinde birçok ince manalar bu i'rab ilmi, bu nahu ilmi ile ilgili bablardan birçok derin ince manalar elde etmiş oluyor. Amiltuha amele men tabbe limen habbe. Amiltuha yani ben <clears throat> muamele ettim. Ha bu risale, bu kitaba ben şu şekilde muamele etmişim. Amele men tabbe. Yani ke ameli men tabbe. Burada teşbih beligh yapmış. Edat-ı teşbih burada hasre gitmiş. Yani ke ameli men o kişi ki yani tabbe yani sara tabiben. Hani doktor olmuş bir kişi, doktorluk yapan. Limen habbe, limen habbehu. Sevdiği kişiye doktorluk yapan kişi o sevdiği kişiye nasıl muamele ediyorsa ben de bu kitabım hakkında aynı o şekilde muamelede bulundum. Ve semmeytuha bil i'rabi an kavaidil i'rabi. Ve semmeytu isimlendirdim. Ha bu risaleyi isimlendirdim. Bil i'rabi an kavaidil i'rab. Burada el i'rab izhar manasını tutalım. Yani el izhar, izhar eden, ortaya çıkaran, an kavaidil i'rab. Burada el i'rab da nahu ilmi tutalım. Nahu ilminin kaidelerini ortaya çıkaran kitap anlamında el-i'rab an kavaidil i'rab diye isimlendirdim. Ve minallahi estemiddu. Ben yalnızca Allah'tan medet umuyorum. Burada estemiddu atlubul medede manasına geliyor lügatta.
Fakat biz burada mutlak talep manasını tutacağız. Ki tevfik ona mef'ul yapalım. Ve minallahi yani atlubu tevfike. Yalnızca Allah'tan tevfiki diliyorum. Tevfik yani Allahu Teala sevdiği ve razı olduğu işlerde beni başarıya ulaştırmasını yalnızca ondan diliyorum. Bir de vel hidayete ve Cenab-ı Allah'tan sadece ondan hidayet diliyorum. Yani hidayet beni ulaştırmasını istiyorum. Neye ulaştırmasını? İlâ akvemit tariki, yani ila a'delit tariki, en doğru yola, en doğru yola beni ulaştırmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Yani bu kitabımda ben nahu ilmiyle ilgili en doğru bilgileri aktarmayı Cenab-ı Allah bana nasip etmesini diliyorum anlamında. Bu ile akvami car mecrur müteallıktır hidayete. O bimennihi ve keramihi, yani bisebeb bu bay sebebiyet, yani bisebebi mennihi ve keramihi. Yani o men bimana in'am, yani bisebebi in'amihi ve keramihi. Car mecrur burada müteallıktır estemiddu. Yani ben Allah'tan diliyorum tabi bisebebi mennihi. Onun in'amlığından dolayı, hani o vermesinden dolayı ve keremi ve cömertliğinden dolayı ben ondan bunları diliyorum, talep ediyorum. Evet. Ve tenhasiru fi erba'ati ebvabin. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.